Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar dün biz Rus İmparatorluğu serisini arkadaşlar yapmıştık ve bu bölüm ise özetini geçelim. Arkadaşlar ilk önce biliyorsunuz ki biz Moskova Knez'e başlamıştık ve ben çok uzatmayacağım. Bu arada neden seni uzun çok ben açıklamak istiyorum ve niye hemen falan biraz açıklamak istiyorum. Arkadaşlar bu ne büyük sebepler zaten amacımız bizim neydi? Rus İmparatorluğu'nu kurmaktı ve biz onu başardık. Şahsen hatta görüyoruz zaten. Biz zaten erken etmesini bilseydik normalde erken etmezdi de 10 bölüm belki sürerdi de işte Timur'da bir anda bize savaş ettiğinden kaynak ve Timur'da şu an biliyorsun tokat yedi adeta. Bize oynar kaynaklı. Şimdi neyse akşam teslim ve hazırsınız başlayayım ben tutuyorum. Saçayım. Hatta başlayalım ve ben teslimini böyle görüşürüz. Biraz tuttum. Arkadaşlar yüksek ihtimal benim bundan sonra size gösterdiğim yer yüksek ihtimal bundan sonra haberiniz olsun. Yani Novgorod Cumhuriyeti, Novgorod Cumhuriyeti, Altor'dan yıkılışı siz görmemiştiniz. İşte siz bundan sonra göreceğiz işte. Az sonra görürsünüz yüksek ihtimal. Onu ben maalesef çekememiştim çünkü videodan kaynaklıydı. Yani videoda hata çıktı, ondan kaynaklı ben onu çekememiştim. Kayıt gitti yani. O yapmıştım, ondan kaynaklı böyle öyle oldu, haberiniz olsun.
Keşke geri almasaydım. Geri terk etmeseymişim o toprakları.
Evet, evet, yüksek. Ben oradaki Osmanlı şeyi tamam. Tutalım. Ve burada bitecek. Ve burada bitti. Evet, dediğim gibi ve seni daha akşam almış mutluyuz. Gladiator Sport çok güzel bir şeydi. Gayet de hatta bir şey oldu. Hatta bir şey söyleyeyim. Azıcık başlayayım hocam işte daha. Şuraya falan geldi. Şuraya kadar gelmek amacım yok benim bu arada. Sadece şurada kalıp işte Rus yardımı formlayıp Avrupa'ya ilerlemek vardı amacım ama böyle, böyle daha güzel oldu. Tatile güzel. Neyse arkadaşlar, kanalıma bir like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize görüşürüz ve bay bay.